Çok kıymetli Şebinkarahisarlı hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Giresun'un en güzel ilçelerinden biridir Şebinkarahisar. Kelkit Vadisi içerisinde yer alır. Ekinci derler halk arasında buralara. Oktay Çiftbaş'ın bir şiiri geliyor aklımıza. İki kıtasını paylaşalım istedik sizlerle. Kaldırımları şen şakrak, güleç yüzlü insanları. Yolum düştü bir sabah şehrimin sokaklarına. Bekleşirler gelip geçen anları. Dokunur gönle Şebinkarahisar sokakları. Bir meydanı ezberler anadan doğan çocuklar. Onca senenin ilk adımları. Nefis bir hava eserken yalar damarları, sonra köşelerde selamlaşır bekleşen adamları. Aşınır için için Şebinkarahisar sokakları. Şehre girer girmez yüksek dağları görüyoruz. Çepeçevre çevrelemiş Şebinkarahisar'ı. Yüksekte Şebinkarahisar Kalesi tüm heybetiyle ben buradayım diyor bize.
Buranın cevizi meşhurdur, almadan gitmeyin deriz. Yöresel yemek olarak keşkek, hoşveren kavurması, toyga ve celecoş çorbası meşhurdur. Bakın şanlı bayrağımız nasıl da asilce dalgalanıyor zirvede Şebinkarahisar Kalesi'nde. Dağlar buraya yoldaşlık etmiş. Sıra sıra evler, ağaçlar. Burası Fatih Camii. Osmanlı döneminden kalan bir cami burası. Fatih Sultan Mehmet Otlukbeli Savaşı'nı kazandıktan sonra Şebinkarahisar'a gelerek burada bir cami yapılmasını ister. Bunun üzerine cami yapımı başlar ve beş yıl sonra tamamlanır. İçi genelde taş ve mermerden yapılan cami, tek minareli ve tek şerefeli olarak tasarlanmış. Dağın eteklerinde yer alan bu cami tarihi ve de oldukça kıymetli. Burası da İstiklal Çeşmesi. Tam merkezde bulunan bu çeşme bin dokuz yüz yirmi altı yılında eski belediye binasının önüne inşa edilmiş. bin dokuz yüz seksen yedi yılında ise bugünkü Kültür İş Merkezi binası önüne taşınmış. İlk zamanlarda çatısı ahşapken sonrasında çatı çinko ile kaplanmış. Çeşmenin üzerinde defne yapraklarından oluşan çelenkler ve ay yıldız motifleri yer alıyor. Gelen geçen herkesi ferahlatıyor bu tarihi çeşme. Buralar resmen tarih kokuyor. Sokak sokak geziyoruz bu güzel tarihi havayı içimize çeke çeke. Birçok tarihi ahşap ve beton binalar var. Bir dükkan dikkatimizi çekiyor. Bakın nasıl da güzel bir dükkan burası. Soba borusu ve soba satıyor iki kardeş. Yıllardır el emeği ve göz nuruyla icra ediyorlar bu mesleği. Duvarda gençlik fotoğraflarını görüyoruz. Nasıl da geçmiş yıllar. Mehmet ve Hüsamettin Çakın kardeşler.
Gelin şimdi sizlerle tanıştıralım bu iki güzel kardeşi. Tam da çalışırken yakaladık onları.
Şebinkarahisar'ın Kırkgoz Mahallesi'nden Mehmet Çakın, bin dokuz yüz otuz doğumluyum. Gençliğimde bin dokuz yüz kırk ikide okulu bitirdim, ilkokulu. Babam demirci sobacıydı, babamın yanında zanaata başladım, askere gidene kadar aynen demirci sobacılıkta çalıştık. bin dokuz yüz elli birde askere gittim, iki sene askerlik yaptım. Geldik aynı zanaata yine devam ettik. Belediyenin yanında bir lamba vardı, o zaman elektrik falan yoktu. Hep bildiğin lamba, idare gazı bunlarla evlerde idare ediyorduk. Araba kırk beşte icat oldu. Ondan sonra çoğalmaya başladı. Yollar kazmayla küreğiyle yapılmaydı. Şimdiki gibi dozer, kepçe yoktu. Efendim böyle askere giderken yayan gittik. Giresun'dan bütün yükler atına geliydi Şebinkarahisar'a. Şebinkarahisar'dan da her yere dağılıydı. on tane yirmi tane hayvanla Giresun'dan buraya yükler geliydi. Yürüyerek. Ondan sonra da buradan dağılıydı. Hep ataşak öküz, başka bir şey yoktu o zaman. At nalı, öküz nalı hepsini yapıyorduk. Soba, kışın soba yapıyorduk. Buradan çok kazalara hep buradan gidiydi. Soba, nalmık, ayakkabı. Burada çok büyük sanayi vardı yani. E, bu sanayi çok büyük sanayiydi yani. Vilayetten düşme öyle devam ediydi.
Hüsamettin Çakın. Burada doğdum, büyüdüm. kırk sekizde okuldan çıktım. Kadıoğlu İlkokulu'ndan. Dördüncü sınıfta beşe geçtim, buraya geldim. Biraz etli canlıydım. Rahmetlik babam dedi ki bu daha okula gitmesin. Dedim ki baba dörtten beşe geçeceğim. Ben dedim okulu bitirmeyeceğim mi dedim. Karşılık verdim. Beşi bitirdim. Ama askerde de rahatını gördüm. İyi ki babama o kadar karşı gelmişim. İstanbul'a düştüm, İzmir'e düştüm. Oradan İstanbul'a düştüm. Yazıcı oldum. Hep subaylarına falan yani yazıhanede çok yani her hafta cumartesi pazar İstanbul. Zaten elli dörtte kaçtım gittim. <laughs> İstanbul'u biraz biliydim yani.
Ne güzeldi sizi tanımak. Nice güzel sağlıklı ömürleriniz olsun inşallah. Evet, gezimize devam edelim. Burası Tek Işık Camii. Tam merkezde bulunuyor bu cami. Halk ibadetlerini bu camide yapıyor. Esnafın da kolaylıkla gidebileceği yerde burası. Etrafı dükkanlarla dolu.
Bu topraklarda doğup büyümüş, İstanbul'da Ümraniye ilçesine göç etmiş birçok vatandaşımız tatillerde buraya gelip hasret gideriyorlar. Eski günlerini anıyorlar. Gelemeyenler, biz sizin için buradayız. Bakın bakalım nasıl görünüyor buralar. Aa, biz bu çeşmeden su içiyorduk. Bu sokaklarda az mı oyunlar oynadık? Bu camide bayram namazlarını kılardık babamızla dedemizle dediğinizi duyar gibiyiz. Şimdi son olarak o meşhur Karahisar Kalesi'ne doğru gidelim. Tam dağın zirvesinde yer alıyor bu kale. Bakar mısınız nasıl da ihtişamlı duruyor? Şehri tepeden izliyor. Bu kalenin yapım tarihi tam olarak bilinmiyor. Ancak kalenin ilk kuruluşunun Roma öncesine kadar gittiği söylenmektedir. Surların büyük bölümünün Mengücekler zamanında yeniden yapıldığı yönünde bilgiler bulunuyor. Özellikle Mengücekler hükümdarı Fahrettin Behramşah, bin yüz seksen dört yılında kaleye önemli eklemeler yapmış. Kalenin günümüzdeki girişi ve surları Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait. Bu güzel yerden ayrılmak gerçekten zor geliyor bize. Ancak biraz da halkını tanıyalım. Biraz sohbet edelim. Maalesef sonrasında yolumuza devam etmek zorundayız. Şimdi size zurnacı Hikmet Öztürk ve Remzi Gönüllü ile yaptığımız söyleşiyi izletmek isteriz.
Giresun Şebinkarahisar Alışar Köyü Kapaklı Mahallesi'nden e, Zurnacı Hikmet Öztürk. Burada doğduk. Gençliğimizde e, on iki yaşından e, yirmi yaşına kadar çobanlık yaptım. Memleketimde kendi davarımızı, malımızı güttüm. Bizim kendi kendi davarımıza ben çobanlık yaptım. Köyünkine değil de köyün davarları da keşik oluyordu o zamanlar. Bugün ben, bugün sen, öteki gün Mehmet amca, daha öteki gün şeyin, onun için. Ama ben kendim şahsen on iki sene aşağı yukarı kendi davarımızı, malımızı yaymış oldum. Canım sıkılmazdı çünkü o zamanlar daha yeni yeni kavalla hevesim çoktu. Kavalla yeni yeni çalmaya başladım. Derken on altı yaşına geldim, davula başladım, davul çalmaya. Ee, ondan sonra zurna meraklısı olmaya başladım.
İsmim Remzi Gömürlü, bin dokuz yüz elli üç Bağlar semti, Kütküt Mahallesi doğumluyum. Öğrencilik şeyinde boşluklarda, yaz tatillerinde ve tatillerde mümkün olduğu kadar buranın sanat dalları olan sanatlarla mümkün olduğu kadar iştigal ettik. Yani eski ustalarla falan çeşitli işlerde, sanayide, sanayi bölgesini ilgilendiren işlerde çalıştım. Evlilik bin dokuz yüz yetmiş altıda evlendim. Okulu bitirdikten sonra İstanbul'a geçtim. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde polis memuru olarak görev yaptım. Gazete kurulum vardı. Şebinkarahisar Haber Gazetesi. Buradaki yerli gazeteden sonra kendim gazete açtım bir arkadaşla. Dolayısıyla gazetecilik mesleğini kimlik olarak yürüttüm. Daha sonra okuldan eğitimli olduğum müzik eğitimini İstanbul'da da geliştirerek Emniyet Müdürlüğü'nden sonra müzik merkezi burada kurarak birçok sanatçıya hocalık, öğretmenlik yaptım.
İkinize de bu güzel söyleşi için çok teşekkür ediyoruz. Ve güzel Şebinkarahisar, biz seni çok sevdik, gezmeye doyamadık. Tekrar geleceğiz. Şimdilik hoşça kal.